Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün niye böyle bir video çekiyorum? Ve bu video ne? Mia World diye bir uygulama Toca Boca'yı kopyaladığı için böyle bir video çekiyorum. Hadi o zaman uzatmadan geçelim. Arkadaşlar otele direkt geldik, yani direkt kopya. Arkadaşlar şimdi bir karakter çıkartacağım hemen. Arkadaşlar inanamıyorum. Toca Boca'daki karakterin aynısı. Sırf aynısı. Elbisene aynısı. Arkadaşlar kıyafeti koydum zaten şu anda. Arkadaşlar yüz efektlerinin sırf aynısı. Her şey aynı. Şaşırma, mide bulantısı hepsi Toca Boca'da da var ve sırf aynısı arkadaşlar. Ben bu kadar kopya görmedim hayatımda yani. Hadi o zaman devam geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dünya turu yapalım diyeceğim de evin üstüne girilebiliyor mu? Arkadaşlar buradaki her şey mi paralı ya? Ev yapma yeri bile yok arkadaşlar, inanamıyorum. Her şey mi paralı? Aa, hastane mi acaba? Evet. Hospital yazıyordu. Arkadaşlar hastane bizim hastaneye çok benziyor. Ama yani çok benzerlik yokmuş burada. Ben aşırı benzerlik bulamadım. Sadece üst kata çıkılmıyor mu? Nasıl ya? Bak bizim ATM'nin de aynısı arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu ne? Bunun resmini koyacağım. Bu her şey kopya burada ya. Resmini koydum şu yere. Allah'ım tövbe. Neyse çıkalım buradan. Evet, bir ev yapma yeri yok mu? Bu ev ücretsizmiş. Girelim hemen. Evet. Aa, bug'a giriyor ya. Evet, hemen yapalım arkadaşlar burayı. Burada bahçe şeyleri yok mu? Aynen. Hemen alayım şunu. Ama oraya koymak istemiyorum ki. Aa, ne oldu be? Aa. Arkadaşlar oyun ikide bir bug'a giriyor. Çok sinir bozucu bu arada. Neyse kaldırayım bunu da. Neyse salonu yapalım biz en iyisi. Salon için hemen yapayım. Önce koltuk koyayım. Ay çok uykum var. Şimdi bir tane de şundan koyacağım, beyaz koltuktan. Ama ikide bug'a girdiği için arkadaşlar zor koyuluyor. Kusura bakmayın bu arada. Hemen bir masa koyayım diyeceğim de masalar çok kötü arkadaşlar. Lambaları koyayım. Şu siyah masa. Yok ya, sanki şu ikili daha iyi, aynen. Aa, bug'a girdi ya. İnanamıyorum, ciddiyim, bug'a giriyor. Kendi kendine bug'a giriliyor ve çok sinir bozucu arkadaşlar. İnanılmaz sinir bozucu bir durum bu benim için. Her neyse, sinirimizi bozmuyoruz. Sakin oluyoruz. Televizyonu koyalım.
Ha, İnanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Toca Boca karakteri. Aynısı, Toca Boca'nın aynısı. Arkadaşlar, bunu hemen çekiyoruz. Ekran kaydı alıyoruz. Hemen arkadaşlar. Aynısı, inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bunun fotoğrafını ben koyacağım Toca Boca'dan arkadaşlar. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Arkadaşlar, şimdi yine bir dünya turu yapalım hızlıca. Nereye girebiliriz ki şu anda? Her yerde paralı arkadaşlar. Karakter yapayım ben en iyisi arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar, kaç karakter yeri var? 1, 2. Bayağı varmış. Neyse. Arkadaşlar hemen keşke Toca Boca'da da böyle bebek şeyi olsa. Neyse. Geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, renk ayarlamalardan tut her şey kopya bence burada. Renk ayarlama şu an kopya. Toca Boca'da da var çünkü. Hemen saçlara geçelim ve ben şokeyim. Arkadaşlar hepsi kopya. Arkadaşlar bu tek saçın ikilisi Toca Boca'da var. İnanamıyorum. Bunun aynısı var. Hemen fotoğrafını koyuyorum buraya arkadaşlar. Aa, inanamıyorum, bunun da aynısı var. Bunun da fotoğrafını koydum arkadaşlar. Arkadaşlar her şey kopya. Erkek saçlarından tut kız saçlarına kadar. Şimdi bir tane daha kopya bulacağım. Bu değil. Bu kopya değil. Bu kopya. Arkadaşlar. Bu da kopya. Bunu da koyacağım. 4-5 tane resim var galiba. Neyse bunu kendi saçımı yapayım en iyisi. Şöyle bir tane de kaş seçeyim. Göz kirpiklerimi böyle yapayım. Burnum böyle kalsın. Öbürleri kötü zaten. Ağza geçeyim. Ağızda çok kopyalık bir şey yok diye düşünüyorum. Burun rengini ayarlayayım hemen. Ama cidden her şey kopya arkadaşlar burada. Her neyse bıkmadan yapıyoruz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bakalım kıyafetler de kopya mı buradaki yüz ifadelerinden farklı olanları hemen bakayım. Bir de şuramı hemen arkadaşlar görüyorsunuz ki Toca Boca'nın hepsi aynı. Neyse. Kıyafetlere gireyim. Burada çok ne? Arkadaşlar İnanamıyorum. Aa, arkadaşlar Toca Boca'da aynı kıyafetini yapmışlar. Bu kadar kopya olamaz. İnanamıyorum. Hepsi kopya. Hepsi kopya. Bakın hepsi kopya. Bunun hepsinin fotoğrafını... Ha? Bizim elbisenin göbekli halini koymuşlar. Yani hamile halini koymuşlar. İnanamıyorum. Her şey kopya arkadaşlar. Her şey. Her şey ama. Bu kadar kopya olamaz arkadaşlar. Ay.
Yanlış yere girdim, bir dakika. Arkadaşlar bu da kopya. Neyse kendime şöyle bir güzel bir kıyafet yapayım. Ay arkadaşlar şu an çok sinirim bozuldu yemin ederim ki ya. Neyse çıkalım artık buradan. Şapkalarda çok bir şey yok gibi. Gözlük takmayayım zaten kötü olur. Neyse çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Çıkıyorum şimdi buradan ben. Allah'ım tövbe tövbe sinirim bozuldu ya. Neyse şimdi bir piknik alanı falan vardı. Oraya gideyim ben. Ay şu an zaten sinirim tavan. Neyse gireyim bari. Hemen bakalım. Köprü filan Toca Boca'dan kopya. Her sahneye koyabilirim yani arkadaşlar. Her şey kopya. Neyse. Bu kadının aynısı da var bizde. Neyse. İnanamıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Üst üstüne kopya yemin ederim ya. Arkadaşlar şu tablonun aynısının Toca Boca'da da var. Hemen buraya fotoğrafını koydum. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çoğunuz izliyor ama beğenmiyor. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz canlarım. Sizleri çok seviyorum. TCAF.